Evet, hepinize merhabalar. Bugün Minecraft Survival'ın yeni bir bölümünde daha beraberiz. Geçen bölüm netherite'ları toplamıştık. Bu bölüm o netherite'ları kullanacağız. Şu bir tane kalsın. Şimdi zırhları önce bir netherite yapalım. Şu envanteri görüyor musun? Neyse, çok karışık. Heh. Şimdi arkadaş netherite'ı yapıyorum. İlk netherite eşyamız. Başarım vermedi. Normalde vermesi lazım değil mi? Dur. Buraya. Yükseltme şablonu. Evet. Başarımı şimdi aldık. Şu karizmaya bak ya. Bir efsaneyiz. Şu kılıca falan da basalım. üç tane kaldı. Ayrıca bence ipeksi değil de baltayı kasalım. Küreklere gerek yok. Elde kalan iki taneyle de şu aslında şimdi o sonuncuyu da niçin kullanacağız biliyor musunuz? O sonuncuyu çok güzel bir şey için kullanacağız. Evet, şu anda belki anladınız. Belki anlamadınız. Ama evet, gerçekten bunu yaptım. Arkadaşlar, çapı önemli bir şey. Şimdi zırhımızı nasıl yapalım? Şunu da yerine koyalım. Ee, şimdi şu envanter bir boşalsın bir birazcık. Bu arada yavaş düşüş iksirleri yaptım. Çünkü ejderha bizi havaya kaldırınca göt gibi yere çakılmayalım diye yaptım. Şimdi şu zırhın böyle düz değil de hani bu böyle duruyor. Bu yanlardan duruyor.
Galiba en güzel bu ya. Kafamız bu olsun. Yeni bir görünüm oluşturma. Vay be. Şimdi çizmemiz bundan olsun. Ama çizmemiz sarı olsun. Dur, çiz, bir tane altın ver. Göğüslükte bu nasıl bir şey? Bu da bakırdan mı olsa? Bakır da abi çok bok gibi duruyor ya. Oo. Şimdi geldik en önemli kişiye. Göğüslü. Göğüslü elmas. Oy, bu böyle duruyor. Sen. Sen ortadan geçiyorsun. Yok. En güzeli bu. Üf. Cyborg'a döndük. Şunları da şöyle bir atayım envanterime. Harbi Cyborg'a dönüştük. Şu karizmaya bak be. Oy. Keşke bunları mesela kılıçlarda böyle desen işleyebilsek. Ama maalesef. Neyse biz End'i aramaya gidelim. Neredesin End? End bu taraftaymış. Hadi gidelim. Şimdi bu bölümde sadece End'in o giriş kısmını buluruz. Bir sonraki bölümde de ejderhayı keseriz. Ejderhanın kelleyi alırız aga. Boklu da ejderha. Ya da bölümü ejderhayı keseriz ya. Ejderhayı kesmek zor bir şey değil. Evet evet bu bölüm ejderhayı keseriz. Oha lan. Ha, bir an sandım direkt gelmişiz. Ama gelmemişiz. Hacı yanıma birazcık şişe alayım. Ve ejderhanın nefesini de toplayayım. Bir tane de meşale alayım. Yumurtayı kırabilelim. Geldik. Ama yaklaşmamışız. Bizim base ne demek ki çok uzak bir yerdeymiş. De keşke şu kılıca, kazmaya, baltaya da işleme ekleyebilseydik daha güzel olurdu. Ama şu haliyle bile çok güzel abi. Şu tipe bak ya. Sadece renk uyumu bir tık kötü olmuş da onun dışında gayet hoş bence. Oğlum yürüye yürüye karlı biyoma geldik lan. Ama acaba bu yer bizim o yağmacı kulesinin oralarda bir yerlerde mi? Atalım. Adam daha da ileriye gitti.
Ben de çok köy sever bir insanım. Ben de geleyim. Sen bence kal. Sen bugün biraz fazla uyudun. Çok güzel üç tane başarımız oldu. Çok güzel bir tane zırhımız oldu. Ne yapıyorsun lan kaşar? Şimdi bu tarafa gitti. Oğlum bunlar hep kırılıyor. Allah'tan fazla yapmışız yoksa var ya. Ya geri döner. Ay gelmişiz. Geriye doğru gidiyor. Kırıldı mı? Ha yok, çatıda. Şunu ver. Bayağı da bir uzaktaymış ha. Bayağı geldik. Demek ki şuralarda bir yerlerde. Bence tam burası. Ya gitme işte, ağacın içine girme be adam. Atma o zehirli oku. Bence şu şuraya geldiğim zaman. Ya burasıdır zaten. Burası burası. Burası değil mi? Ya kim bilir nereye gitti. Bir tane daha kullanmak da istemiyorum ama buraya gelmiş. Şu elimize totemi alalım şimdi. Hacı ben geldiğim yeri kaybettim ya. Ne oluyor? Neyse buradan kıralım buluruz. Aa şey. Bundan. Axolotl. Ama neyse önemli değil ya. Etrafta da elmas var. Şu elmasları alsak. Gerçi ben Mineshaft'i şeyi bulamıyorum. End portalı nerede ya? Demek ki end portalı... Hacı ben niye bugün konuşamıyorum? Demek ki end portalı aşağıda. Bir tık daha aşağıda. Şu elması alalım. Envanterimize yer yok. Dört tane elmas. Drink cepte. Ya hacı ben bunu bulayım. Geleyim, lanet olsun, bu nasıl bir şey ya. Uzun bir arayıştan sonra burayı buldum.
Zaten adamlar nasıl build yapmışsa yarısı dışarıda. Oo. Göz zırh işlemesi. Oğlum. Onarım, ateş koruması, alevden çehre bir hızlı çekiş. Peki, boş ver. İşte ipeksi var, şeyleri alabiliriz. İşimiz yok ama toplayalım. Neticede beleş. Var ya şu anda Minecraft evreninin bütün antik bilgileri burada yatıyor ve biz bunları kırıp evimize götürüyoruz. Yani mesela bu kitap içinde ne yazıyor? Mesela kitaplıktaki kitapların. Mesela bunun için kitap dolu kırıyorsun, üç tane kitap geliyor. Ama, ama bunları çok da sorgulamamak lazım. City bu kadar eşyayı neresinde taşıyor? Onu sorgularsan bunu da sorgulaman lazım. Bunu sorgularsan da sakat iş yani. Deli olursun. Yani biz tek toplayak yeter ya. Şuradaki sandığı da açalım, belki içinden güzel bir büyü çıkar. Servet iki. Oğlum buranın çıkışı nerede? Oğlum burayı, burayı kim nasıl yapmış ya? Kırık. Şimdi bir daha şeyi ara ama Silverfish sesi duydum. Oo. Kır şunu direkt. üç tane de göz var. Şuraya bir tane portal açalım. Konumunu da alalım. Sonra buraya Nether'dan yol çekerim ben. Konumu neymiş? Şunu ekran resmi alayım. Ben burayı ayarlarım. Şimdi envanterimdeki çöpleri şuraya atayım. Altın elmayı yeriz. At zırhını at. Tamam ya. Bunları da dizelim. Kalanı da atalım. Ve puf. Dünyanın en sıkıcı boss fight'ını yapabiliriz artık. Keşke. Aa, şey attı. Şunu da alalım içeriz. Minik olanları hemen patlatalım. İki tanesi gitti.
Patladı mı? Patlamadı galiba. Şu yüksek olana çıksak oradan çoğunu patlatırız. Oğlum ne yapıyor bu? Aa, terbiyesize bak. Terbiyesiz. Oğlum gidin lan. Gidin bak, ben size bir şey yapmıyorum. Siz ejderhayı kesin. Yardım edin bana. Bak şimdi bu iksiri içeceğiz. Sonra inciyi alacağız. Şuraya teleport atacağız. Ha. Hacı ben bunu bu kadar kötü atmamam lazım. Tamam. Sorun yok. Böyle şu büyük olan kaldı. Hacı bizim bu ejderha bir sakat bak. Ben neredeyim, adamın koku fırlattığı yere bak. Galiba bir tane kaldı. Birazcık end bloğu toplayayım. Yoksa bu salak salak ejderhanın zaten sütunları çok küçük. Zaten nasıl bir sunucuysa, hani sunucu derken nasıl bir seedse en sakat şeyler bu seed'de. Birini kırdık. Hacı adam havada bana çarpıyor. Galiba artık can çekebileceği hiçbir yer kalmadı. Hacı nereye atıyorsun ya sen? Ha, abi adam attığı yere bak. Şunları yakına at. Ben de biraz toplayayım değil mi? Şu ortada durayım da atabilsin. Sakat yaratık. Allah'ım Allah'ım. Hacı sen nereye kadar ben seni vurayım ya. Abi adam <laughs> yine havada patladı ya. Otistik ejderha.
Hacı ben ejderhayı anında öldürdüm. Canım bir. Canım ikiymiş. End'i özgür bırak. Al. End özgür artık. Sadece bir totem harcadım ve bu adam öldü. Lan bir diğer oyunlardaki bosslara bak. Bir bu oyundaki boss'a bak. Bu kadar X P ne yapacağım? Neyse, güzel duruyor. Ah! Bak arkası da toprak değil ha. Aa siktir. Ben yumurtayı almadım. Neyse, bir sonraki bölümde şey yaparız. Elitra falan ararız. İzleyen herkese teşekkürler. İyi günler.